Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Zeytinburnu'nun en büyük pazarı bu. Pazar Pazar ismi. Sümer Mahallesi'ne, Nuri Paşa Mahallesi'ne ve Yeşiltepe Mahallesi'ne sınırı var. Seçime tam 2 hafta kaldı. 2 hafta sonra bugün sandık başında olacağız. Seçmenlerimize Zeytinburnu Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
CHP'ye.
Onur Soytürk'e.
Evet.
Neden efendim?
Neden mi?
Evet.
Gençlere artık yoğunlaşmak lazım.
Yoğunlaşma lazım. Büyükşehir efendim.
Büyükşehir'de İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu. Hizmet.
Hizmet geliyor.
Hizmet.
Çok teşekkür ederim, saygılar.
Rica ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Zeytinburnu Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy kullanacaksınız?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Onur Soytürk. Neden efendim?
Ya diğerlerini gördük. Ne yaptıkları belli.
Peki 2019'da hangi partiye vermiştiniz?
Yine CHP'ye vermiştim.
CHP. İBB'de kime vereceksiniz?
Aynı CHP İmamoğlu.
İmamoğlu.
Zeytinburnu Çırpıcı'da.
Çırpıcı'da. Peki Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız efendim?
Ben şey vereceğim. Zeytinburnu Belediyesi'ne Ömer Arısoy'a.
Ömer Arısoy'a.
Evet.
Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir'de Murat Kurum'a vereceğim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Pazar pazarının girişindeyiz. Burası Sümer Camisi'nin önü.
Evet.
Sümer Mahallesi Zeytinburnu'nun en büyük mahallesi, en büyük seçmeni olan.
Evet.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sümer Mahallesi'nde oturuyorum.
Sümer Mahallesi. Peki belediye seçiminde Zeytinburnu'nda hangi partiye oy vereceksiniz?
Büyükşehir'de AK Parti, Zeytinburnu Belediyesi'nde CHP.
Neden böyle bir değişim efendim?
Yani böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
CHP'nin Zeytinburnu adayını tanıyor musunuz?
Tabii ki.
Kim ismi?
Onur Soytürk.
Soytürk. Çok teşekkür ederim. Saygılar. Merhaba.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, tanışıyoruz. Hangi mahallede oturuyorsunuz efendim?
Ben Nuri Paşa'da oturuyorum.
Nuri Paşa'da.
Evet.
Peki Zeytinburnu Belediyesi'nde oyu hangi partiye kullanacağız efendim?
Ben Saadet Partili olduğum için avukatlar.
Saadet Avukat Samet Gülaydın.
Evet, evet, evet.
Büyükşehir'de Birol Aydın mı?
Büyükşehir'de Birol Aydın Allah'ın izniyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İyiyim, sağ ol.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sümer Mahallesi'nde.
Sümer'de. 25 sene oturdum. Abi Zeytinburnu Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy kullanacağız?
Ben mi?
Evet.
Ben hiçbirine kullanmıyorum ki.
O yok mu?
Yok, ben kullanmıyorum.
Abi abla sen peki nasıl olacak sen kullanmasan ben kullanmam.
Kullanmıyorum. Benim evime yıkım verdiler, yapmadılar, böyle perişan.
Sandığa gitmek yok.
Yok da ben oyumu kullanmayacağım çünkü benim evimi yapacağız diye yıktı şey verdi.
Peki yıkanların karşısındakine vermen gerekmez mi? Doğru olan.
Hiçbiri yapacağı yok. Hepsi aynı.
Oy mu yok.
He, aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş.
AK Parti adayı kullanıyorum.
Büyükşehir'de peki efendim?
Yine şey Murat Kurum, evet.
Murat Kurum. Zeytinburnu Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ben CHP'liyim abi zaten.
Onur Soytürk mü?
He?
Onur Soytürk'e mi buradaki aday?
Ben yani aynen. Ben CHP'liyim abi.
Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir'de de İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ben vazgeçmem onu.
Nasılsın?
Sağ olun. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sümer Mahallesi'nde.
Peki çarşı pazar fiyatları nasıl?
Pahalı.
Pahalı. Hangi partinin adayına oy vereceksin?
Bilmem, daha kararsızım.
Yarın seçim olsa yine mi kararsız?
<laughs> Evet.
Biz parti değiliz, gazete ya, biz partiyle alakamız yok.
Gazeteci misiniz?
Biz gazeteyi, televizyoncuyuz. Hiçbir partiyle alakamız yok.
Biz o zaman Buranın başkanından memnunuz, ona vereceğiz.
Oyunu özgürce söyleyebilirsin. Ömer Arısoy'a yazalım.
Evet.
Büyükşehir'de efendim.
Ona da Murat Kurum'a vereceğim.
Hangi partinin adayına?
Galiba İmamoğlu'ya vereceğiz.
O zaman burada da Onur Soytürk.
Ben HDP'liyim ama ona vereceğim.
Teşekkür ederim. Partinin adayına.
Buna vereceğim.
Onur Soytürk'e.
Evet.
Büyükşehir'de İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Memleket neresi?
Adapazarı Sakarya.
Selam olsun.
Karasuluyum.
Eyvallah. Zeytinburnu Belediyesi'ne oyu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Ben efendim Cumhuriyet Halk Partiliyimdir ben. O Atatürk'le doğdum, Atatürkçüyümdür.
Onur Soytürk'e. Peki Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Evet.
İBB'de İmamoğlu mu?
İmamoğlu kime verir, başkasına verilir mi yani?
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hizmet her şey yani, memnunuz.
Ekrem Başkan kazanır mı yine?
Kazanır, kazanır, gümbür gümbür geliyor Allah'a şükür.
Ya onu söylemeyeyim ya.
Eyvallah. Büyükşehir'de de mi kararsız?
Yok, söylemeyeyim ben. Burada esnafız biz.
O zaman kararsız.
AK Parti Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy. Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir'de Murat Kurum.
Tabii.
Doğrudur, her şey ucuz çünkü pazarda, biliyor musun?
Eyvallah.
Çok ucuz.
Sudan ucuz.
Evet.
Abi Zeytinburnu Belediye oyu kime kullanırız? Hangi partiye?
Ne?
Hangi partinin adayına? Gel abi siz de.
Ben mi?
Evet.
CHP kullanıyorum.
Onur Soytürk, Büyükşehir'de İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hangi mahallede oturuyoruz?
Burada Sümer'de oturuyorum.
Sümer'de. Tam 25 yıldır benim dükkanım şurada. Peki Zeytinburnu Belediyesi'ne oyu kime vereceğiz?
Kimseye vermeyeceğim. Valla ben AK Partiliyim kardeşim.
Tamam.
20 senedir üyeyim ama en son şeyden sonra üyeliğimi de iptal ettim.
Çıktı.
Yani evet, hiçbir partinin de bana bir faydası olacağını da sanmıyorum.
Normalde rakibine vermen gerekmez mi ona kızdığın zaman? Daha mantıklı olmaz mı? En büyük rakibi kimse vermen gerekmiyor mu?
Rakibe mi?
Ondan esas sormak için.
Valla benim artık şeyim kalmadı be abi.
O yok.
Yani benim hiçbir şeyim kalmadı.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.
Ne marketler inceleniyor, ne bir hizmet var. Abi dün ya her gün aynı marketler, şuradaki şu.
Söylediği bir laf var, diyor ki bana oy vermeseniz size petrol yok diyor.
Efendim. Oy mu yok.
Kim diyor?
Sen gel.
Tayyip Bey.
Benim mi?
Evet.
Şu anda ben daha kararsızım yani.
Yarın olsa yine mi kararsız?
Yarın olsa yine kararsızım.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de kararsızım.
Bacım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Bunu biraz aşağı indir.
İyiyim Allah'a şükür.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Vallahi ben burada oturuyorum da ben verirsem şeye veririm.
Partiye.
CHP'ye.
CHP'ye, İmamoğlu'na ve Onur Soytürk'e.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Zeytinburnu'nda hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
CHP.
Onur Soytürk. Büyükşehir'de?
CHP.
İmamoğlu'na vereceğim.
Burada da
Soytürk'e vereceğim.
kazanır mı ikisi de?
Allah'ın birliği gibi İmamoğlu kazanacak.
Burada Zeytinburnu'nda?
Ona o kadarını da çıkara desem, yani
Eyvallah, çok teşekkür ederim. İmamoğlu kesin ama bu şüpheli diyorsun. Teşekkürler.
Allah'ın izniyle diyorum İmamoğlu Önceki gibi kaç fark attıysa yine o kadar daha fazlasını atacak.
Tamam, 2 hafta sonra göreceğiz. Teşekkür ederim.
Görecekler inşallah.
Merhaba kardeşim, ne?
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Siz de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sümer Mahallesi'nde ikamet ediyoruz. Efendim 2 hafta sonra sandık başına gideceğiz. Ülkece. Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız?
Vallahi ben şimdi kararsızım. Önceden AK Parti'ye verdik.
Şimdi kararsız.
Evet.
Sizi bu hale getiren ne oldu? Hem niye kararsız oldunuz?
Ya bilmiyorum, şimdi bakacağız yani biraz.
Hayat pahalı vesaire.
Biraz aday da çok, biraz
Eyvallah. Büyükşehir'de mi kararsız efendim? İBB'de mi kararsız?
Hep aynı değil mi?
Çok teşekkür ederim, saygılar.
Kolay gelsin.
Bu gizli kalsın bende ya.
Bu da cevap.
Zeytinburnu'nda AK Parti'ye oy kullanacağım.
Ömer Arısoy. Büyükşehir'de efendim?
Ona da gene bizim Murat Kurum'a.
Murat Kurum.
Hoş bulduk, sağ ol.
Sürekli görüşüyoruz, konuşuyoruz. Sümer Camisi'nin yanı başındayız, Sümer Mahallesi'ndeyiz.
Tamam.
2 hafta sonra ülkemiz sandık başına gidecek. Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına kullanmak istersiniz efendim?
Saadet Partisi'ne vermek isterim.
Saadet Partisi. Büyükşehir'de Birol Aydın efendim.
Büyükşehir'de Birol Aydın ne düşünürüm?
Düşünün.
Evet.
Peki nasıl görüyorsunuz? Bir kritik yapalım. Seçime çok az kaldı. İBB'de kim önde, kim önde değil, Zeytinburnu'nda ne olacak? Çünkü yakinen takip ettiğinizi biliyorum siyaseti.
Bana göre yani yaptığım izlenimlere göre İmamoğlu Büyükşehir'de kalır.
Büyükşehir'de alır.
Ama Zeytinburnu için yani ortak kritik diyorum.
Kritik mi?
Zeytin kritik, evet.
Zeytinburnu kritik. Bakacağız, 31 Mart'ta görüşeceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah hayırlı günler.
Merhaba.
AK Parti biz.
Ömer Arısoy. Büyükşehir'de Murat Kurum mu?
Evet.
Teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz. Merhabamıza.
Tamam.
Efendim çok sporsunuz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz Allah'a şükür.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sümer Mahallesi'nde.
Sümer'de. Tam 25 yıl oturdum. Zeytinburnu Belediyesi'ne hangi partinin adayına oy verecek?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Onur Soytürk'e.
Evet.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne?
Yeter ya. AK Parti'nin şeysi yeter.
Daha önce hiç verdiniz mi AK Parti'ye?
Verdim.
Şimdi CHP'ye.
Evet.
Peki Büyükşehir'de efendim?
Yine İmamoğlu'na.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi İmamoğlu'nu çok seviyorum. Bir evladım gibi seviyorum. Düzgün, senelerce yapılmayan şeylerin hükümetin bu kadar karşı olmasına rağmen,
Topal ördek yapacağız demişlerdi.
evet ya öyle olmasına rağmen ekmek fabrikası yaptı. Ekmek, evet.
Ahmet İhsan gitti mi açılışına?
Ondan sonra efendime söyleyeyim bu kent lokantaları kimin aklına gelirdi?
Hadımköy'de. 4 ekmek 40 lira. 440 simit ekmek 40 lira.
Evet. Evet.
Hanımefendi soralım. O zaman hizmetten dolayı İmamoğlu teşekkür ederim.
Evet, İmamoğlu.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Sümer.
Sümer'de. Zeytinburnu Belediyesi'ne oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Ha, ben yıllardan beri AK Parti'ye veriyorum.
Ömer Arısoy'a. Büyükşehir'de efendim.
Murat Kurum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil.
Teşekkür ederiz. İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. Zeytinburnu Belediyesi'ne oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Tabii ki İmamoğlu'nun adayını.
Zeytinburnu'na Onur Soytürk mü?
C, evet.
CHP. Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla yani
Huzur geliyor, mutluluk geliyor.
Abi dur.
en azından yüzümüz gülüyor.
Yüzümüz gülüyor. Efendim hoş geldiniz.
Evet.
Sağ ol. Huzur.
Zeytinburnu Belediyesi'nde oyu hangi partinin adayına vereceğiz?
Ya şimdi bu parti iyi çalışıyor. Ben şey olarak AK Parti artık AK Parti olabilir.
Evet. Ömer Bey mi vereceğiz burada? Büyük Onur mu Ömer mi?
Ancak Büyükşehir'de İmamoğlu'na veririm mesela.
Ama Zeytinburnu Ömer mi dediniz?
He?
Zeytinburnu Ömer Arısoy mu Onur Soytürk'e mi yazalım?
Ömer Arısoy da olabilir. Şimdi çalışma.
O zaman Zeytinburnu kararsız diyelim.
Kararsız. Şimdi kişiyi tanımıyorsun bak. Bak ben kişiye veririm.
Evet, Büyükşehir'de İmamoğlu.
Eyvallah.
Kişiyi tanımıyorsun çünkü.
Ben ki Zeytinburnu niye?
Onur Soytürk mü Ömer Arısoy mu?
Beni göstermiyorsun.
He?
Ne diyorsun?
CHP mi AK Parti kime oy vereceksin?
Ben AK Parti'yim.
AK Parti. Büyükşehir'de AK Parti mi yine?
Ben Güngören'deyim.
Güngören'de. Zeytinburnu'nda olsaydın soracaktık ama Güngören'de dedim. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Abi biz AK Parti'ye.
Murat Kurum'a.
AK Parti'ye oy vereceğiz. Neden? Çünkü hizmet göreceğiz.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Nasılsınız?
Ben teşekkür ederim. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Türk vatandaşı değil mi efendim?
Evet, Türk'üm.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Burada Sümer'de oturuyorum.
Sümer'de.
Aynen.
Zeytinburnu Belediyesi'ne hangi partinin adayına oy verecek?
Ömer Arısoy'a.
Ömer Arısoy. Büyükşehir'de efendim.
Murat Kurum.
Neden Ömer, neden Murat?
AK Partiliyiz. 20 senedir de ondan.
Onun için. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Ekrem İmamoğlu, CHP.
Onur Soytürk, İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor efendim?
Yola devam.
Kamyon ileri. Kamyon ileri.
Ben Zeytinburnu'nda oturmuyorum zaten. Yeni Bosna'dayım da.
Burada kime vereceksin?
Onu Allah bilir. Ben bir şey.
Büyükşehir'de.
Onu da Allah içimden Allah biliyor.
Ha, konuşmuyorsun, riske atmıyorsun, işi konuşuyorsun.
Ha. Risk atmam. Yalnız büyük şehir olup da verdiği sözleri unuttum diyebilir mi?
Efendim insan unutur, beşer de şaşar.
Ben hiç o 20 senedir bu işi yapıyorum, unutmuyorum.
Demek ki sen çok az iş yapıyorsun, unutmuyorsun. O çok iş yapıyor, unutuyor.
Benim kafamdan geçen işler biliyorsa.
Efendim Zeytin... Esenyurt'ta mı oturuyorsun? Hangi partiye vereceksin?
Atatürk Partisi.
CHP.
CHP tabii işte, aynen.
İmamoğlu'na selam olsun.
Ha selamlar abi tabii selamlar abi.
Abi hemşerim var orada.
Ömer. Ekrem mi? Hangisi?
Ömer var da Ömer.
Ömer'e.
Ali.
Büyükşehir'de kime?
Büyükşehir'e de İmamoğlu'na vereceğim. O da hemşerim abi.
Hemşerine.
Öyle de.
Eyvallah, hemşericilik. Çok teşekkür ederim.
Ha, oldu hadi.
AK Parti beyefendi.
Ömer Arısoy. Büyükşehir efendim.
Kurum.
Murat Kurum. Teşekkürler. Arkadaşım, dostum. Daha önce beraber siyaset yaptık. Bakalım fikri zikri değişmiş mi değişmemiş mi? Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç yıldır Sümer Mahallesi'nde oturuyorsunuz?
93 işte.
93'ten bu yana 30 yılı geçmiş herhalde.
Evet.
Peki efendim, Zeytinburnu Belediyesi'nde oyu kime kullanacağız diye soruyoruz.
Arısoy.
Ömer Arısoy. Büyükşehir'de efendim?
Murat.
Murat Kurum. Çok teşekkür ederim. Pazarınız bereketli olsun.
Sağ ol.
Saygılar. Başka ne görüyorsun? Seçimde kim önde, kimin önde İBB'de, Zeytinburnu'nda?
Yok güzel. Tabii eğer Değerlendirme yaparsak,
Evet, değerlendirme yapıyoruz.
Ben iki büyük şehirdeki adayların eşit bir yarış içerisinde.
Kurumla İmamoğlu eşit. Çok fark olmayacak.
Yani kim geçerse şaşırmam.
Peki Zeytinburnu nasıl görüyorsun?
Zeytinburnu'na çok sorun olacağını düşünmüyorum.
Ömer önde diyorsun.
Yani öyle gözüküyor ama şöyle bir durum var.
31 Mart'ta göreceğiz.
Ben bu durumda olduğum halde bayağı bir derin bir şey içerisindeyim. Yani kırgınlıktan ziyade önemsenen insanlar önemsiz hale geldi Türkiye'nin.
Kırgınlık. Diyorlar ki bir ekmek 10 lira olmuş, 2 lira olan kira 15 lira olmuş.
Şimdi
Artık yönetemiyor AK Parti. AK Parti'ye.
yani 20 senedir, 25 senedir bu ekonomiye bir adım ilerlemediyse bu ülke bir sıkıntı var.
Peki buna rağmen ekonomi hem kötü hem de AK Parti, bir çelişki yok mu efendim?
Var.
Niye mesela Refah Partisi var, Saadet var, CHP var, başka var.
Ama var da bu tamam yeniden Refah evet biraz
Doktor Fatih Erbakan çıkış yaptı ciddi.
biraz şeydi bize karşı iyi geliyordu ama biraz henüz şey değil bana göre daha bu ülke henüz o şeyde değil.
Rüştünü ispatlamamış mı? Ama vermezseniz öyle olur. Verirseniz rüştünü ispatlar efendim.
Ay şöyle Türkiye yıllardan beri şeye kendini endekslemiş. CHP AK Parti mücadelesi içerisinde AK Parti bugüne kadar artık kötü şey kullanmak istemiyorum.
Merhaba.
Yani böyle kırıcı ya da karşı tarafı incitecek bir şey kullanmak istemiyorum ama toplumu bir yere endekslediler.
Yani oy verecek ama yine de kırgınsınız.
Birileri
Gönül rızasıyla eskisi gibi değil. Biraz kırgınlık var. Bunu mu anlamadım?
bayağı var.
Ne var? Yine de veriyorsunuz.
Bayağı var. Bayağı var. İşte benim gibi insanlar verme durumuna kaldığı zaman çok ayıklanıyoruz. Diyorlar ki hem kızıyorsun hem de veriyorsun.
Evet. Ben de aynısını diyorum.
Aynısını diyoruz da topluma alternatif olabilecek güçlü bir şey yok.
Diyorlar ki Allah'ın dışında her şeyin alternatifi.
Oluşum yok.
Şaban'ı da gazete almadın ha, ilanı koymuştum.
Niye?
Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var diyorlar. 128 bin peygamber gelmiş. O kadar parti şu var. Nasıl alternatif yok ya? Bir Allah'ın alternatifi yok. Her şeyin alternatifi var bence.
Var da dini işin içine sokarsak
Yok yani bir onun alternatifi sokmadım. Bir örnek veriyorum değil. Yani onun dışında her şeyin alternatifi var diyorum.
var da ama yıllardan beri bu insanları hala aynı şekilde dinle kullanıyorlar.
Yani bir
Bence yeryüzünde en fazla kullanılan din insanlar tarafından. Yani bana göre şöyle diyeyim size o zaman, çok basit. Din insanlar üzerinden dünyada yaşanıyor. Yani din Allah'ın, din Allah'ın ama insanlar tarafından kullanılıyor.
eyvallah efendim kullanılıyor. AK Parti yazdık, teşekkür ederim.
AK Parti bunu da iyi yapıyor.
Her şeye rağmen eyvallah.
İyi yapıyor ama. Ama bundan sonra yemeyebilir.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hangi parti?
Evet, Zeytinburnu'ndan sonra.
Hüseyin Bey zaten benim partimi biliyorsun ya. AK Parti'ye devam.
Eyvallah işte çıktınız da Ömer Arısoy'a. Peki Büyükşehir efendim.
Murat Kurum Murat Kurum ha?
Murat Kurum.
<laughs> Ömer Arısoy tabii ki de.
Ömer Başkan. Neden Arısoy efendim?
Neden? İcraatı çok. Her şey yapıyor yani verdiği sözleri hepsi yerine getiriyor. Bütün söylediği vaatleri yerine getiriyor. O yüzden
Peki Ömer Başkanımıza selam olsun. Büyükşehir'de kim efendim?
Murat Kurum tabii ki de.
Murat Kurum'a da buradan selam olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Saygılar.
Oğlum ben de bilmeyeyim ki o başka değil, bu başka değil. Kafam türlü bin çeşit karıştı hepsi ya.
Senin fikrin önemli. Sen kime vereceksin?
Ben fikrim bu sefer hiçbirine vermeyeceğim.
Ver ver. Boşa gitmesin.
Vermeyeceğim, niye vereceğim? Aha bak, boş güne gideyim aha pazardan eve. Niye vereceğim?
Vermezsen dolu mu gideceksin?
Vallahi vermeyeceğim hiçbirine.
Oy boyu.
Ablam ziyan olmasın.
Aldım 9 milyon aylık, aha aldım öteberi. Ha bundan ben oruç tutacağım.
Hani 10 binden aşağı yok diyorlardı.
Yok aha vallahi da 50 bin lira da olsa 9 bin lira aylım. Yemin edeyim ya ağzım oruç.
Kaç?
Aha aldım. 50 bin lira olsa 9 bin lira olacak aylığım.
He, 8900.
He he aha aha bak oruç tutayım oruç oruç. Ben
Bunu bu hale getirene ceza vermen gerekmez mi?
verdim verdim de ne oldu şimdiye kadar?
Hayır, ülkeyi bu hale getirenin karşısına vereceksin.
Şimdi hiç vermeyeyim hiç vermeyeyim. Yapmayacak tabii onun konuşmalarını ben dinleyeyim oğlum. Bir konuştuğunu bir konuştuğunu tutmuyor be.
Ablam sen baştakilerine ders vereceksin.
Vallahi billahi tutmuyor.
Tamam.
Sen baştakilerine vereceksin.
Baştaklarına ben zaten ona
Onlara ceza vereceğim. 9900 lira veya 10.000 lira maaş sana verene ceza vereceksin sen.
ben hakkımı zaten o kadar bu kadar helal
8950 veriyor.
Ben de 9900 alıyorum.
edeceğim.
Abi.
Ben de emekliyim. 10.000 lira bile almıyorum. 9900 alıyorum.
Vallahi öyle billahi öyle.
Ben köyüme de gidiyorum. Bak bu maydanozu ben üretiyorum abla. Suladığım suların dönümü, bak Hüseyin Bey de geldi bizim köyümüze. Adapazarı Geyve 2200 lira dönümü arazi sulamanın.
Sulama he.
Sakarya Nehri'ne akıyor boş yere su. Ya ben bunu yetiştireceğim, sen de böyle pahalı yiyeceksin. Bana su pahalı vermezse sen ucuza yiyeceksin. Üreticiyim, bak ben burada tezgahta ayva satıyordum. 10 liraya sattım, sonradan 40'a sattım. Para kazandım.
Sen diyor kime vereceksin? Teyze soru, sen kime vereceksin?
Ben İmamoğlu'na vereceğim, CHP'ye vereceğim. Bunlara ders vermen gerekiyor. Kurum gelirse berbat. Bak bizim bir arkadaşımız vardı Güngören'de, mağdur. Toki'den mağdur, Samsun'a gitti yerleşti.
Olsa bir şeydi. Akşam CHP konuştuğunu bile unutmuşum.
Ablacığım A Haber seyredersen, ATV seyredersen CHP'ye düşman olursun.
Ya ben düşman değilim.
Benim anam babam, bak anam babam 78 yaşında.
Hiç düşman değilim.
Seyretmeyin ya. Allah aşkına seyretmeyin ya.
Hangi partinin adayına oy kullanacaksın efendim?
AK Parti.
Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy.
Büyükşehir'de efendim.
Murat Kurum.
Neden?
Yani diğerlerini çok yeterli görmüyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Şükür iyiyim siz?
İyi olacağız. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ben buradayım, Sümer Mahallesi'ndeyim.
Sümer'de. Peki efendim, ülkemiz 2 hafta sonra sandık başına gidiyor. Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Her zamanki gibi adayımız belli, AK Parti.
Ömer Arısoy.
Hı hı.
Peki Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir olarak tabii ki Murat Bey'i düşünüyorum.
Murat Kurum. Peki diyorlar ki AK Parti artık yapamıyor. 1 kilo domates 40 lira, bir salatalık 50 lira, kiralar arttı.
Tabii ki bak şöyle bir şey diyeyim ben size.
Artık
Nasıl bir insanoğlu dört dörtlük değilse onların da eksikleri var. Ama farkındaysanız Ekrem Bey kaç sene, 5 seneden beri hiçbir şey yapamadı ki. Biz
Ekrem Bey diyor ki ben 401 anne ücretsiz taşıdım.
bir nevi kendi şahit oldum. Tramvaylara bindiğimiz zaman sersaklıyor. Yollarda kalıyor. Kaç otobüs yandı, bunu görmemek için kör olmak lazım.
Peki Ekrem Bey diyor ki 2 sene pandemi vardı. Ben diyor 400 bin anne ücretsiz seyahat. 10 bin öğrenciye yurt. 100 tane kreş.
Yani bunu herkes de biliyor yani.
Teşekkür ederim.
Şimdi yani kolay gelsin.
Zeytinburnu'nda CHP mi AK Parti mi? Zeytinburnu.
İmamoğlu.
Zeytinburnu'nda mı?
Zeytinburnu'nda da CHP.
Efendim merhabalar.
AK Parti, Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy. Büyükşehir efendim.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Pazar fiyatları nasıl?
Pahalı.
Ama yine AK Parti.
Niye AK Parti? Olsun.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, çok şükür Rabbime.
Yola devam.
Aynen, aynen, her zaman, her zaman.
Merhaba. Hoş.
Hep benimle röportaj yapıyorsunuz.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hoş.
Depoda da yapmıştık.
Ha.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Efendim 2 hafta sonra sandık başına gidiyoruz.
Evet.
Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adına vereceksiniz?
Partiden ziyade Ömer Arısoy'a vereceğim.
Neden?
Gençleri çok kucaklıyor. Ve onların hani mutluluğu açısından, yani sosyal devlet olması açısından kütüphaneleri, kıraathaneleri
AK Parti artık yapamıyor diyenler var. O da AK Parti'nin temsilcisi, dolayısıyla cezalandırmamız lazım diyen bir kesim var. Ne dersiniz?
kendilerince haklılar. Çünkü asgari ücretin 10 bin lira olması bir ekonomist olarak
Asgari 17 bin emekli maaşı.
emekli maaşı, asgari ücretle eşdeğer olmadığı sürece huzur ve refah, her şey.
Kiralar fırladı.
Ben bir ekonomistim.
Ama ekonomistseniz bakın Zeytinburnu'nda kiralar 2-3 liraydı.
Yani
Şimdi o 20'den aşağı kira yok.
bu Ömer Arısoy'la alakalı bir şey değil ama.
Bugün kira mı? Öyle mi diyorsun?
Yani kiraların biraz pazar, ilk defa bu hafta pazarı ucuz gördüm. Şöyle bir dolaştım. Ama
Ucuz derken efendim domates 35, salatalık 40.
mevsimi değil. Mevsimi değil.
Ha.
Mevsiminde olanları yiyeceğiz. Sağlıklı besleneceğiz.
Peki.
Bakla 40 lira.
Büyükşehir'de kim efendim o?
Belli, onun rengi belli. Ben bir Trabzonluyum.
Mevzu anlaşılmıştır. Nasıl?
Teşekkür ederim. Ali dedim, senin ismin.
Hüseyin.
Hüseyin'e dükkanı vardı.
2 hafta sonra, evet yine var kirada. 2 hafta sonra sandığa gidiyoruz.
Evet.
Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Abi sormaya gerek yok. Biz doğuştan CHP'liyiz. Meclis üyesi arkadaşlarımız var.
Onur Soytürk kazanacak.
Onur Soytürk, evet.
Peki Büyükşehir efendim?
İmamoğlu başka ne olacak?
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya benim canım ciğerim, başka bir şey demiyorum. O geldi düzeldi abi ortalık.
Bir de kamera arkada bir sataşma oldu. Metrolar bozuluyor dedi.
Şeymiş onlar.
Ben de koyun olan kuzusu.
Onlar şeymiş, fanatiklermiş. Hepsi kalıyorlarmış. Biz yalancıymışız, onlar doğru söylüyormuş.
Yani koyun olanın kuzusu değil. Hangimizin arabasının tekeri patlamadı? Hangisi yolda kalmadı?
He dedim, dedim hangi yolda kaldı dedi.
Bu normal bir şey.
Ben dedi onların içindeyim diyor. Dedim içindeysen dedim söyle bir tanesini dedim. Yalancı. Resimlerini çektik dedim. Dumanlarla dedim saldık, film çevirdiniz dedim.
Eyüp'te.
Onlar diyor yalan diyor. Yalan. Abi teşekkür ederim.
Ne olacak Zeytinburnu Büyükşehir'de?
Abi nasıl ne olacak?
Onur Soytürk, Ekrem İmamoğlu kazanabilecekler mi?
İnşallah abi, temennimiz oyumuz orası.
Çok teşekkür ederim.
Ben içimden geldiği gibi konuşayım.
Eyvallah. Hiç bizim
Ben mevcut başkandan memnunum, ona vereceğim.
Ömer Başkan'a yazdık. Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir'de de vereceğim adam bir görelim, Murat Bey.
Murat Kurum.
Evet.
Zeytinburnu Ömer Arısoy, Büyükşehir'de Murat Kurum.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben Zeytinburnu'nda yaşamıyorum ki abi.
Büyükşehir'de kim efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, merhaba. İyiyim, teşekkürler siz.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahalle?
Bu mahalle. Evet.
Peki Zeytinburnu'nda oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ben Ömer Arısoy'a vereceğim. Şöyle söyleyeyim, kişisel olarak, parti olarak değil.
Şahıs olarak Ömer Arısoy.
Şahıs olarak Ömer Arısoy'a vereceğim. Çünkü Büyükşehir'de İmamoğlu'na vereceğim.
Büyükşehir'de efendim? Ömer Arısoy niye dediniz? Ne için?
Şöyle, bugüne kadar gelenlerden yaklaşık biz 3 kuşak Zeytinburnu'nda oturuyoruz. Annelerimiz, dedelerimiz. Bütün partiler geldi.
Evet.
Biz gördük.
40 yıl oldu. Belediye 40 yıllık.
Evet. Yani o şekilde yani diğerlerinden memnun kalmadık. En çok memnun kaldığımız.
Ne kadar güzel. Burada Ömer Arısoy, orada İmamoğlu.
Evet, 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 evet. Yok, öyle parti yok. Açıkçası ben yıllarca kadın kollarında da bulundum AK Parti'nin. Ama buraya kadar, yani bunun ilk kurulduğu zaman kapı kapı gezdim. Evet, kapı kapı gezdim, oy topladım. Yani çok ben de katıldım elimden geleni. Çünkü dedik ki yeni bir işte birisi, yeni bir aday. Şu anda beklediğimiz gibi, bulamadığımız gibi. Dedik yeni bir insan geldi. Gerçekten ilk etaplarda çok memnunduk. Her şey çok yolunda gidiyordu. Şu anda zamlar, yani mesela hiçbir şey alamıyoruz.
Ama biraz ilginç değil mi? Sayın Ömer Arısoy sonuçta iktidarın buradaki temsilcisi.
Evet.
Yani ona verilen bir nevi iktidara vermiş olmuyor musunuz?
Ya açıkçası şöyle, şimdi çok mu açık konuşmamız gerek, üstü kapalı mı konuşalım? Açık şöyle, yani benim şeyim yok, ben de öyle. Şu anda zaten hiçbirisine üye değilim. Yani tamam, bir piyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben şimdi ev kadınıyım, lise mezunuyum. Ben siyasette okumadım, siyasetten de hiç anlamam. Ama kişi olarak baktığımız zaman tekrar şöyle söyleyeyim size. Bu CHP'nin içinden gelenler de bana sıcak gelmiyor açıkçası, samimi de gelmiyor. Ama Zeytinburnu için Ömer Bey'e, Ömer Arısoy'a vereceğim. Ama Büyükşehir Belediyesi kesinlikle Ekrem İmamoğlu. Ama lütfen Ekrem İmamoğlu da sözlerinin arkasında dursun.
Tamam.
Büyük bir insan da.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Hoş geldin abi, buyurun. Partinin adayına vereceksin.
Benim belliydi zaten. AK Parti'ye ben vereceğim. Hepsinde AK Parti.
Büyükşehir'e?
Hepsi AK Parti.
Neden efendim?
AK Parti abi daha çalış.
Yapamıyor diyorlar, hayat pahalı diyorlar.
Ha, hayat, şimdi hayat şöyle. Bizim insanlarımız kendi kendine yapıyor. Bir domatesi tarlada alıyor.
5 sene önce ne yapmıyorlardı?
Şimdi sana hatırladım, mikrofonu almana gerek yok. Evet. Tarlada alıyor 1 milyona, pazara getiriyor 10 milyona satıyor. Bu bizim millet kendi kendine yapıyor.
Sabah bir tane market sahibi koyuyor, diyor ki Limonu 1 liraya alsan ya da bedava alsan İstanbul'a maliyeti 15 lira.
Yok yok o yalnız o yalan söylüyor.
Nasıl dedi? Dedi ki götürüp bir dakika anladı, ben dedim CNN Türk'te. Diyor ki yıkamaya götürüyorsun kilo başına 2 lira.
Yok abi, yok abi onlar yalan.
Kasaya koyuyorsun.
Onlar yalan.
CHP.
Büyükşehir'de İmamoğlu.
CHP.
Efendim siz?
Aynen.
CHP İmamoğlu.
Aynen. Ben o ondan başka.
Onur kazanır mı burada?
İnşallah canı gönülden. Canı gönülden.
Değişim olsun 25 yıl sonra.
Olsun. Çok istiyorum. Çok istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani isterse hani gelsin diğerleri sorsun ama yine hani yüzüne karşı söylerim. Hiç fark etmez. Sıkıntı yok.
Başkalarından bir şey olmadı ki, bir şey yapmadılar ki, yabanları da istemiyorlar.
Benim kadar kimse çekmemiştir yani Zeytinburnu'nda diğer partiden.
Yabanlar desen.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Kimse çekmemiş.
Sağ olun.
Zeytinburnu Belediyesi'nde oyumuzu hangi partinin adayına vereceğiz?
AK Parti.
Ömer Arısoy. Büyükşehir efendim.
Murat Kurum.
Neden?
Projesi çok. Genç, çalışkan.
Peki 20 yıldır iktidarda AK Parti şeyde bakandı. Bugüne kadar niye yapmış? Mesela kent o kadarına karşı geldi, niye açmamış? Kent
Kent lokantalar hakkında bir şey bilmiyorum ama yaptıkları çok şey de var.
oyu kime kullanacağız efendim?
Ömer Arısoy.
Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Neden?
Ben Büyükşehir Belediyesi'ne 3 defa müracaat ettim. Benim evime geldiler, baktılar. Benim evime köpek bağlasan durmaz.
Acaba sigortalı mı var, ne var? Tapu mu?
Maddi durumumda yok ama bana yardım etmediler.
Ne diyorlar?
Ama Murat Arısoy'un eşi Ömer Arısoy'a ne zaman müracaat ettiysem adam ertesi gün evime erzak yolladı. Benim oyum Ömer Arısoy'adır.
Büyükşehir'in gerekçesi ne oldu efendim? Ne dediler?
Murat Kurum. Murat Kurum'un gelmesi.
Yok yok, niye vermediler? Büyükşehir niye size yardım etmedi?
Evet, yardım etmedi. O sebepten dolayı benim oyum, benim adam sigortalı, askeri maaş alır. Ondan sonra benim oturduğum
Sigortalı oldukları zaman vermiyorlar herhalde.
ev rahmetli kayınpederimin üstüne. Kayınpederim 4-5 senedir vefat etmiş. Evin 6 tane varisi var.
Ha.
Hepsi de bizden hakkını istiyor ama maddi durumum yok ki ben sana hakkını vereyim.
Belediye seçiminde mi? Genellikle AK Parti'ye veriyorum ama bu sefer de ona veririm galiba.
Bu sefer
Tam bilmiyorum.
Büyükşehir AK Parti'nin CHP, İmamoğlu mu Kurum mu?
Bence AK Parti.
Murat Kurum, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben her zaman için CHP'den yanayım. İmamoğlu'nun yanındayım.
Burada Onur Soytürk mü CHP'nin adayı? Burada da
Burada da aynı. Aynı. İkisi de aynı.
Nasılsınız?
Hırsızlara mı oy verelim?
Bir saniye.
Memlekette satılacak yer kalmadı. Daha ne kalacak?
Efendim kime vereceğiz oyumuzu?
Kime verelim?
Soruyoruz biz.
Şu elindeki adama vereceğim.
Elimdeki adam hangi yok ki?
Ha orada.
He. O zaman Onur Soytürk, Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Kazanırlar mı efendim?
Ya kısmet.
Nasip kısmet. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
İşçilerini takip ederlerse kazanırlar. Etmezlerse kazanamazlar.
Eyvallah.
Ha.
Sandıklara sahip çıksınlar.
Tabii.
Yerin dibine gidiyor da bir basamak.
Önceden 3700 öyle kazandık dediler. İmamoğlu tekrar çıkınca değişti sonuç.
Tabii.
Pes etseydi bitecekti iş.
Ya. Onun için sahip çıkmak lazım.
Sahip çıkmak lazım. Çok teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Onur Soytürk'e Büyükşehir'de İmamoğlu.
İmamoğlu'na.
Kazanır mı ikisi de?
İkisi de kazanır.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Farsi?
Bəli.
Hay Kurmancı.
Ha, koruma.
Söyle.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Ben 10 yıldır, babam 38 yıldır.
Baban Türk mü?
Evet.
Annen? Bu annen mi?
Hayır, teyzem.
Teyzen he. İran'dan mı geldi?
Evet.
Baban Türk, annen İranlı mı Türk mü?
Hı, İran.
İran.
Annen İranlı he?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.